Canımı istese, çarem sensin dese bir an düşünmem biliyor musun? Ben o tanıdığım sağlıklı kadını, anneni çok seviyorum Duru. Ama artık dayanamıyorum. Sen olmasan bu evlilik bir dakika yürümez biliyor musun? Çok yoruldum kızım.
Biliyorum, farkındayım.
Seni de bitirdi. Ömrün ona bekçilik yaparak geçiyor.
Tamam. İkimiz de yorulduk. Ama onun elinde değil ki.
Almıyor, ilaçlarını almıyor evladım. Bir adım atsa iyileşmek için ama yok. 2 gün düzeldim diye hastalık bitti sanıyor. Kabullenemiyor.
Hadi bakalım. Yemeğe geçelim mi?
Geçelim.
Hadi buyurun.
Berrin, tedaviye başlaman hepimiz için iyi olacak. Ne diyorsun?
Eğer bir şey yapmazsan Duru gerçeği öğrenecek.
Bak bugün olanlar ne ilkti ne son olacak. Berrin.
İspatlı, belgeli.
Canım.
Anne kötü bir haber mi aldın?
Hayır. Yok bir şey. Bu manken kızlardan biri.
İlaçlara diyorum, başlaman. Onu konuşuyoruz.
Benim bir işim çıktı. Size afiyet olsun.
Görüyor musun bak nasıl değiştirdi konuyu. İşte ilaçları almadığı için farkında değil ya.
Bence bu sefer farklı bir şey var.
Nesi farklı kızım? Hep aynı.
Ben bir bakayım. Anne ne oluyor? Anne.
Babamın bilmesini istemediğim bir şey mi var?
Efendim?
Babamın bilmesini istemediğim bir şey mi var?
Ne demek şimdi bu?
Bugün şirkette ne oldu anne? Kimdi o gelen adam? Ece ile konuştum. Tartışma gibi bir şey olmuş aranızda.
Ha yok yok ya, ne tartışma falan yok. Ben defile yüzünden biraz gerginim sadece. O kadar işte yani.
Anne bak. Senin iyi uyuman lazım.
Duru'cum.
İyi yemen lazım.
Duru.
Spor yapman lazım. Bak tetikliyor hepsi. İşi boş ver. İptal edelim defileyi.
Duru dedim. Lütfen beni yalnız bırak.
Anne.
Duru. Rica ediyorum. Haluk Duru'nun kendi kızı olmadığını öğrenirse her şey biter. Kimse bu mutluluğu tehdit edemez. Hiçbir şeyi ispatlayamazsın. Boş hayaller kuruyorsun. Beni bir daha rahatsız etme yoksa polise giderim.
İspat yok. İspat falan yok öyle mi? Yokmuş. İspat yokmuş. Al sana ispat. Bugüne kadar o kadına kim anne dedi? Ben dedim. O hapishaneye kim gitti? Ben gittim. Kim anne dedi? Ben dedim.
Kusura bakma. Ben yine kapıyı çalmayı unuttum. Bir şey yemedin, aklım kaldı. Yardım edeyim.
Yok, bırak ben toplarım.
Hiç açmamışsın. Hiç mi merak etmedin sana ne yazdığımı?
Hazal. Ne desen, ne söylesen haklısın. Sana annelik yapamadım. 20 yıl boyunca bir an bile aklımdan da yüreğimden de çıkmadı.
Tamam. Tamam okuyacağım. Okuyacağım bak. Okuyacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam.